Vivo V60 serisi Türkiye'de. Bu telefon özellikle de kamera modülüyle bulunduğu segmentin en iddialı telefonlarından biri olacak gibi görünüyor. Vivo V60 özel bir telefon çünkü Vivo ilk kez bu modelde amiral gemisi akıllı telefon özelliklerini V serisine taşımış durumda. 50 megapiksel ZEISS süper telefoto kamerası ile dikkat çekici. Kamera sistemi Sony IMX882 sensörünü ve periskop tasarımını kullanıyor ve bu sayede optik yakınlaştırma yeteneklerini daha da arttırıyor. V60'ın telefoto lensi 10x telefoto sahne portresi ve 85 mm portre modu gibi çekim seçenekleri sunuyor. Yapay zeka destekli yakınlaştırma özellikleriyle 100x'e kadar dijital yakınlaştırma yapılabiliyor. Daha ne olsun? 50 megapiksel ZEISS OIS ana kamera ve 8 megapiksel ZEISS ultra geniş açılı kamera ile birlikte ön yüzde de 50 megapiksel ZEISS Grup selfie kamerası mevcut. Video çekimlerinde ön ve arka kameralar 4K video kaydı yapabiliyor. Berlin'de pek çok fotoğraf çektim. Kimi fotoğrafları gündüz, kimilerini de gece yakaladım ve gördüğünüz gibi V60 detayları olabildiğince koruyarak anı en iyi şekilde ölümsüzleştirmenize yardımcı oluyor. Aynı zamanda bu telefon yapay zekadan güç alıyor ve fotoğraflar üzerinde sihirli dokunuşlar yapabiliyorsunuz. AI silgi 3.0 ile istenmeyen kişi ya da objeleri fotoğraflarınızdan kaldırabilirken AI yansıma silme ve AI sihirli taşıma gibi düzenleme araçları da yine oldukça kullanışlı. Akıllı fotoğraf geliştirme özelliği ise düşük çözünürlüklü görüntüleri iyileştiriyor. 6500 mAh kapasiteli bir batarya enerjisini alıyor ve bu dev bataryayı 90 Watt flash şarj hızlı şarj teknolojisiyle şarj ettiğinizden priz başında saatlerce beklemeniz gerekmiyor. Bugün sizlere Vivo'nun yeni V60 serisini anlattım. Seriye kısa süre sonra katılacak olan V60 Lite ise özellikle fiyat performansı odaklı kullanıcılar için dikkat çekici bir seçenek olacak. Daha ulaşılabilir bir versiyon olarak konumlanan V60 Lite serinin güçlü kamera özelliklerini, şık tasarımını ve güncel teknolojilerini daha geniş bir kitleye sunmayı hedefliyor. Ekim ayı başında resmi lansmanı yapılacak olan V60 Lite da bence takipte kalmanızda yarar var.